Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Venom Blockchain'inin sezon üç airdrop'unun dördüncü aşamasıyla karşınızdayım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Sezon üç airdrop'unun dördüncü aşaması dün itibariyle başladı ve önümüzdeki bir hafta boyunca da devam ediyor olacak yaklaşık olarak ve bu süreç içerisinde yapmamız gereken şey bir önceki haftalarda yaptığımız gibi aslında görevleri tamamlamak ve bu görevlerde gene bir önceki haftayla karşılaştırdığınızda pek zor değil. Sadece şöyle benim çok sevmediğim bir görev eklediler. Ee, şöyle bir e, yeni referans sistemi e, gibisinden bir şey diyor ama e, sistemde bir değişiklik yok. Aynı mantığın e, laciverdini yapmışlar kısacası. Ne yapmışlar? beş tane arkadaşa kadar davet etmenizi istiyor görevler içerisinde ve bu davet işlemlerini yaptığınızda ekstradan sizlere yaklaşık bir e, yetmiş bin X P veriyor. Hani tamam, güzel X P veriyor ki çok fazla bir arkadaş daveti de istemiyor. Hani beş arkadaş e, yapılabilecek miktarlardır çoğu kişi için ama yine de bu tarz arkadaş davetini geçen hafta da istemişti ve benim korkum önümüzdeki haftalarda da istemeye devam etmesi. Evet, bu projenin ve blockchain'in büyümesi için iyi, güzel, hoş bir şey. Ama e, şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere biz Venom Blockchain'in airdrop'una katıldık ki son iki üç aş-, aşama hafta falan kaldı. Dolayısıyla hala da devam ediyoruz. Büyük ihtimalle Ekim ayının ortalarına doğru da bir airdrop görebiliriz ki airdrop miktarı da belli zaten. Toplamda on bir milyon adet Venom coin dağıtılıyor olacak ve bunun yanı sıra N F T'ler, ekstra token airdropları vesaire yapılıyor olacak. E, dolayısıyla bu süreçte e, çok fazla yorum da almaya başladık. Videolarımızın yorumlarına bak-, bakarsanız eğer sizler de görebilirsiniz. Birçok arkadaşımız daha öncesinde Venom'un testnetine katılmış ve testnetinde Venom çok da güzel airdroplar dağıtamamış. Dolayısıyla bu tarz hani arkadaş davetleri istemesi acaba önceki airdroplarda olduğu gibi, e, kötü bir airdrop mu yapacaklar kuşkusunu bende uyandırmadı değil. Ama şöyle bir şey var. Venom'un bu airdrop'unda şu an için herhangi bir işlem ücreti ödemiyoruz. Herhangi bir, e, bir yere yatırma vesaire yapmamızı istemiyor ve bizden tamamlamamızı istediği görevler de çok zor değil. De-, dolayısıyla bu süreç içerisinde benim size tavsiyem görevleri yapın, X P'lerinizi toplayın, kendinize, e, puanınızı kenarda tutun. Ha, ileride işte bir, e, fee ücreti ister, başka bir şey ister. Onu o zaman geldiğinde hep beraber tartışırız ama şu anda bu tarz şeyler olmadığı için hani günün sonunda proje çöpe de çıksa, kötü bir airdrop da yapsa, e, netice olarak şey, e, konusunda hani görevler konusunda bizi çok fazla zorlamadığı için ve, e, işte herhangi bir yatırma yapmaya zorlamadığı için aynı şekilde maksimum bir beş on dakikanızı hani her hafta her aşamada beş on dakikanızı ayırarak Aşamadaki görevleri tamamlayabiliyorsunuz. O yüzden bence tamamlayın, kenarda dursun. E, çünkü ödül havuzuna baktığınızda aslında güzel bir ödül havuzu var. Yani yaklaşık bir buçuk milyon dolarlık bir ödül havuzu var dolar olarak baktığınızda. Ve bunu düzgün bir şekilde, eşit bir şekilde kullanıcılara dağıtabilirlerse eğer, o zaman güzel bir şey e, ortaya çıkar. Ama tabii ki de günün sonunda güzel bir airdrop yapacaklar diye bir kaide yok. Zaten hepiniz bunun farkındasınızdır diye düşünüyorum. Hani bu tarz bir uyarıyı da en baştan yapayım ki sonra demesinler niye bu böyle oldu diye. Olabilecek bir şey ama tekrar söylüyorum, dediğim gibi aşamalarda yaptığımız görevler çok zor olmadığı için bence kesinlikle tamamlanması gereken e, görevler. Çünkü vakit alsaydı derdim ki tamam uğraşmayın, bunlar zaten öncesinde airdrop yapmayı başaramadılar, şimdi mi yapacaklar derdim. Ama şu an görevler çok zor olmadığı için maksimum beş on dakikada tamamlayabileceğiniz görevler olduğu için bence yapın, kenarda dursun. Zaten aşamalar bittikten sonrasında hep beraber göreceğiz kötü mü yoksa iyi mi airdrop yapacaklar. Ee, ki şu an Venom blockchain'in büyüme ivmesini de göz önünde bulunduracaksak belki akıllanmışlardır diye şahsen ben e, görevlerini yapıyorum ve şu aşamaları takip ediyorum. Şu an dördüncü aşamadayız. beşinci ve altıncı aşamanın da aynı şekilde claim sürecinde videoları geliyor olacak. Böyle olabildiğince katıldığımız projeleri son aşamalarına kadar takip etmeye çalışıyorum zaten bildiğiniz üzere. Görevleri de bilmeyenler varsa kısaca söyleyeyim. Görevlere herhangi bir göreve girdiğinizde görevde ne yapmanızı istediğinizi burada İngilizce bir şekilde yazıyor. Ne diyor? Git diyor MeCard Coin'in chatine, yani e, sohbet kanalına katıl diyor. Ondan sonrasında buradan kontrol butonuna tıkla diyor. Linke tıkladığımızda bizi kanala yönlendiriyor. Buradan gruba katıldıktan sonrasında geri dönüyoruz ve on saniyelik bir sayaç başlıyor. Bu sayaç bittikten sonrasında bize bir e, check butonu verecek ve o check butonuna tıkladığımızda, hatta tıklayalım hep beraber, bizim görevi yaptığımızı doğrulamayacak. Gördüğünüz gibi doğrulamadı ve tekrardan bir otuz saniye saymaya başladı. Bu otuz saniyenin sonunda tekrardan check diyeceğiz ve bu sefer görevi yaptığımızı doğrulayacak. Bu tarz e, bir önlem almışlar kendilerince. Yani dolayısıyla demeyin ya bu görevi niye onaylamıyor diyor, onaylamıyor diye. otuz saniye geçtiğinde tekrar tıklamanız gerekiyor. Mesela şu an belki geldiğinde tekrar onaylamayacak. Bu sefer ne yapacağız? Botu yeniden başlatıp bu sefer tekrardan tıklayacağız ve bu şekilde onaylayacaktır. Emin olun ve, de, ve dediğim gibi görevleri yapmakta maksimum beş on dakikanızı alacağı için çok da hani kötü airdrop yapsa da önemli değil yani. Check dedim, gördüğünüz gibi done dedi ve bu görevi tamamlamış olduk. Bunun yanı sıra üç dört tane daha görev var. Bu görevleri de tamamlayıp bu haftaki ödül e, puanlarımızı da alabiliriz ki e, bu süreç aslında Venom Blockchain'in kendini büyütme süreci gibi düşünebilirsiniz. E, blockchain olarak kendilerini geliştiriyorlar. Kendilerine yeni partnerler buluyorlar. Yeni e, ne bileyim e, şeyler ayarlıyorlar. Ekosistemler oluşturuyorlar. Hani mesela de, nedir ismi? Dotcoin ekosistemini, dotcoin projesini Kendilerine bağladılar. E, Dotcoin de kendi ekosistem kurmaya çalışıyor ve bunu şu an Venom blockchain ile ortak bir şekilde yapmaya çalışıyor ki hepimiz zaten Dotcoin'in airdrop'una katılmışızdır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla hani nasıl ki onu farmlıyorsak, onda onun iş yapabileceğini düşünüyorsak aynı şekilde onun iş yapabilmesi için öncelikle Venom blockchain'inin sağlam bir şekilde ayakta kalması gerekiyor ve umuyorum ki bu süreçte de bizleri yanıltmazlar ve e, iki taraftan da güzel airdrop görebiliriz diye ümit ediyorum ve yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.